Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Sınav sonuçlarınız açıklandıktan sonra diplomalarınızın hazır hale gelmesi yaklaşık bir ay, 1,5 ay kadar sürüyor biliyorsunuz. Mezun olduktan sonra diploması basılana kadar bazı arkadaşlara diploma acil lazım oluyor. Bu tür durumlarda mezuniyet belgesi yani diploma yerine geçerli belge halk eğitimlerden veya E-Devlet'ten alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar E-Devlet'e girdiklerinde mezuniyet belgesine ulaşamadıklarını, alamadıklarını söylüyorlar. Videomuzda kısaca bu konudan bahsedeceğiz. E-Devlet üzerinden mezuniyet belgesi nasıl alırsınız? Bunu anlatacağız. Arkadaşlar, mezuniyet belgeniz anında E-Devlet'te görünmüyor olabilir. Mezun olduktan sonra E-Devlet'te çıkmıyorsa mezuniyet belgeniz kısa bir süre bekleyin. Hemen sisteme düşmemiş olabilir. Sisteme düştüğünde E-Devlet'te mutlaka çıkacaktır arkadaşlar. E-Devlet'e geldiğinizde de arkadaşlar arama yerine lise diploması vesaire yazarsanız yine çıkmaz. Veya lise diploması yerine geçerli belge yazarsanız, bu tür şeyler yazarsanız yine bulamazsınız. Bazı arkadaşlar bu şekilde arama yaptıklarından dolayı bulamadıklarını bize söylüyorlar. Daha sonra da biz ne şekilde arama yapması gerektiğini söylediğimizde arama yaptığında çıktığını söylüyorlar. E-Devlet'e geldiğinizde arkadaşlar kurumları seçebilirsiniz. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Buradan M'yi seçtikten sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nı seçerek Milli Eğitim Bakanlığı, daha sonra Açık Öğretim Lisesi ile ilgili burada bütün belgelere, bütün hizmetlere ulaşabilirsiniz. Veya arama yerine arkadaşlar Açık Öğretim Lisesi yazdığınızda Açık Öğretim Lisesi mezuniyet belgesine veya Açık Öğretim Lisesi öğrenci durum belgesine ulaşabilirsiniz. Hemen buraya Açık Öğretim Lisesi yazalım mesela. Açık Öğretim Lisesi yazdığımızda arkadaşlar zaten en üstte karşımıza çıkıyor. Liseden mezunsak, diploma yerine geçerli belge alacaksak bunu alıyoruz arkadaşlar. Veya öğrenci durum belgesi alacaksak, yani şu an açık lisede öğrenciysek ve durum belgesi bize lazımsa o zaman da öğrenci durum belgesini alıyoruz. Yani bunu ne için alırız? Mesela öğrenci olduğumuza dair iş yerinden belge istemiş olabilirler veya herhangi bir kursa vesaire bir yere başvuracaksınızdır. Öğrenci olduğunuza dair belge bu şekilde buradan alabilirsiniz. Bu belgede öğrencilik durumunuz neyse onu gösterir. O anki durumunuz neyse, öğrencilik durumunuz neyse onu gösterir. Bunu da bu şekilde alabilirsiniz. Çıktısını alabilirsiniz. Yani öğrenci durum belgesi veya mezuniyet belgesi alacaksanız arkadaşlar bu şekilde arama yaparak bu şekilde buradan çıktılarını alabilirsiniz.